Yalnız diğer şehitlerin resimlerini de yayınlasınlar. Belediyenin panolarında her yerde aynı izah. Her yerde aynı slogan. Bütün her yer. Halbuki iki yüzün üstünde şehidimiz var. Onların resimlerini yayınlasınlar. Değil mi? Onları takdir eden yazılarla yayınlansın. Mesela her panoda yirmi şehit yayınlansa e tamam işte. Yani bütün İstanbul'da tanınmış olurlar. Çok önemli bu. Bazı yerlerde var da şehitlerin resimleri çok az. Aynı kişiler, hepsi aynı. Bütün şehitleri yayınlayalım. Yani aynı şehitler olmaz. Olur da onlar belli bir sayıda olması lazım. Yani tamamını yayınlayalım. Eşit aralıklarla, eşit miktarda olsun. Mesela bin yerde yayınlanıyorsa bin yerde eşit olarak yayınlanması lazım. Ama her yerde aynı slogan. İşte darbeye, teröre Türkiye'yi yedirmeyiz. Şehitlerin resmini görelim biz.